Merhaba, ben Biga İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde Kamu Yönetimi Bölümünde Araştırma Görevlisi Yağmur Ekin Yılmaz. Biga İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Dekanlığı tarafından düzenlenen ve mezunlarımızla olan işbirliğini güçlendirmek ve kalite süreçlerimizi iyileştirmek amacıyla mezunlarımızla görüştüğümüz, onların görüş önerilerini aldığımız Biga İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Mezun ve Öğrenci Görüşleri projemize hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Siirt Vali Yardımcımız Sayın Abdülhamit Mutlu. Öncelikle hoş geldiniz. Bize bu yoğun zamanınızda vakit ayırabildiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Bize kendinizden bahsedebilir misiniz? Hangi yılda, hangi bölümden mezun oldunuz? Ve sizi vali yardımcılığına götüren hayatınız nasıl ilerledi?
Öncelikle üniversitemizin değerli rektörünü, sayın dekanımızı, değerli hocalarımızı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Abdülhamit Mutlu, 1987 Rize Güneysu doğumluyum. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Çalışma Ekonomisi bölümünden 2011 yılında mezun oldum. 2012 yılında KPSS sınavına girerek Türkiye'de P37 puan türünde 139. oldum hocam. Aslında hikayemiz böyle başladı. Zaten üniversite yıllarından itibaren, özellikle ikinci sınıftan itibaren kaymakamlıkla ilgili hayallerim vardı. Yani KPSS ile beraber KPSS'ye yaklaşan süreçte biraz daha netleşmiş oldu. Yani puanımızı da alınca 2013 yılında Adalet Bakanlığı'nda uzman yardımcısı olarak göreve başladım. 4 yıl uzman yardımcısı olarak görev yaptım. 2017 yılında da Samsun Kaymakam adayı olarak mesleğime başladım. Yaklaşık 5 yıldır bu mesleği icra ediyorum. Yani aslında mesleğimiz ya çocukluktan başlayan bir hayaldi yani. Hani çocukluğa inmek lazım. Çünkü ben Abdülhamit Mutlu'yu hep böyle anlatıyorum. Yani katıldığım mesela gittiğim okullarda öğrencilere Abdülhamit Mutlu'yu nasıl bilirsiniz diye sorduğunuzda Rize'de, Güneysu'da merhametli, iyilik yapmayı seven bir insan olarak bilirler. Ve ben hayatım boyunca hep şunun arayışında oldum. Karakterimi yansıtabileceğim en doğru meslek hangisi? Yani üniversite birinci, ikinci sınıfa kadar bunu aradım yani. Çünkü insanın hayatının %80'i, %90'ı belki mesleğinde geçiyor. Orada mutlu olduğunuz zaman hayatta mutlu olma şansınız var. Ben kendime bunu sordum ve öğrencilere hep bunu diyorum. Yani herhangi bir maaş almasanız, bu hayatta hangi mesleği yaparak mutlu olursunuz sorusuna doğru cevap verdiğinizde doğru mesleği bulmuşsunuzdur. Benim hayatımda mutlu olduğum şey de insanları mutlu etmek, insanların duasını alabilmek. Bunu yapabileceğim en güzel mesleğin de kaymakamlık olduğunu öğrendiğimde bu mesleğe hayalini kurduk ve elhamdülillah yerleştik. 5 yıldır da bu mesleği yapıyoruz, icra ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Konferansın başında da söylediğim gibi yani konu okuduğumuz üniversite olunca heyecanlanıyorum, heyecanımı maruz görün. Daha çok soru cevap gidersek daha da heyecanımı da biraz daha kırmış olurum inşallah.
Peki fakültemizin mesleki gelişiminize katkısını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bu soruyu çok düşündüm şöyle, yani Biga deyince aklıma ne geliyor veya Biga bana ne kattı diye düşündüğümde Biga bana aslında bir mücadele ruhu kattı. Çünkü birçok insan şunu yaşamıştır. Yani Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'ni tercih ettiğinde belki fark etmeden yazdığında Biga'ya geldiğinde böyle ilk o yaşadığı duygu veya işte hayal kırıklığı da olabilir belki. O zorluk insanı bayağı bir düşürüyor. Ama sonra oradaki ortamlar, Biga'da yaşamak veya Ağaköy'de yaşamak, üniversiteyi bitirdikten sonra şunu fark ediyorsunuz. Gerçekten büyük bir mücadele ruhu katıyor. Çünkü zorluklar bu böyledir. Yani büyük insanlar da, büyük liderler de zor zamanlarda ortaya çıkarlar. Bence Biga'nın öğrencilere kattığı en büyük şey budur. Belki bir dezavantajdır başlangıçta. Ama orada yaşamak, oradaki hayata ayak uydurmak veya oradaki sosyal imkanların azlığı sizi ekstradan bir şeyler yapmaya, ekstradan çaba göstermeye itiyor. Ve ekstradan oradaki zamanın belki azlığı sonradan mesela ya hayalinizle yönelmeye, dil öğrenmektir, farklı şeyler yapmaktır.
Hı.
Çünkü ne kadar aslında çok sosyal ortam varsa o kadar sizi hayattan da dersten de bulup koparabiliyor.
Evet.
Oradaki azlığın bana kattığı şey belki budur yani. Kendi gelişimime daha çok odaklanma şansı buldum. Ben mesela oradaki zamanlarımda hani Biga'dan aklımda kalan şudur mesela.
Hı hı.
Bir insan bir mesleği seviyorsa bence ona girmeden önce de onu yaşaması lazım. Ben bu mesleği hayal ettiğim için mesela unutmayacağım anlardan biridir.
Hı hı.
Arkadaşlarımızla aramızda böyle para toplardık. Mesela huzur evini hiç unutmuyorum. Sürekli huzur evine bir şeyler alıp çıkardık. Çocuk esirgeme yurdu vardı mesela.
Hı hı.
Yaşadığım en güzel anılar belki oradaki dershaneleri gezerek çocuklara topladığım kitaplardır. Yani soğuk kış günlerinde toplayıp götürdüğüm kitaplardır. Biga'nın zorluğu hayatımıza sonradan çok fazla güzellik kattığını çok sonra fark ettik aslında yani.
Peki Biga İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin kişisel gelişiminize katkısını nasıl değerlendiriyorsunuz? Aslında biraz cevap verdiniz ama.
Aynen, yani kişisel gelişimimize dediğimiz gibi hani oradaki yani belki konferanslar ya şöyle, ben 2011 yılında mezun oldum. Şu an inanıyorum ki ya daha aslında yeni yeni oturmaya başlayan bir düzeni vardı. Şu an çok çok daha farklı olduğuna inanıyorum. Çünkü bizim zamanımızda mesela kulüpler çok aktif bir şekilde yeni yeni çalışmaya başlamıştı. Şu an konferanslardır ve diğer şeylerdir daha fazla olduğuna inanıyorum. Ama şu var, dediğim gibi hani belki şu an 100 konferans yapılıyordur. Çok fazla olduğu için çok fazla insanlar değer de vermiyordur. Ama o zaman 3 vardı, 4 vardı, 5 vardı ama bizim için o konferansların gelen hocaların önemi vardı.
Evet.
Veya dediğim gibi hani Biga'nın dışına çıkabilmek, Biga'nın haricinde bir şeyler yapabilmek için aslında kendi kendimize okuduğumuz kitaplar veya diğer illerde katıldığımız konferanslar bizim için çok kıymetliydi.
Hı hı.
Şu an o imkanlar umarım ki daha fazla artmıştır. Ama dediğim gibi o zaman orada gelen konferanslardaki Şöyle bir anımı daha anlatayım eğer müsaade ederseniz.
Tabii ki buyurun.
Eti'nin çocuk tiyatrosu var.
Hı hı.
Ben orada okurken Türkiye'nin böyle sayılı İzmir, İstanbul, Ankara gibi belli illerine gidiyordum. Ben şimdi çocuk esirgeme yurdunu çok ziyaret ediyordum, çok sık ziyaret ediyordum. Benim kitap ihtiyaçları, diğer şeyleri böyle karşılamaya çalışıyorduk. Ya bir gün düşündüm ki ya bu çocuklar ne istiyorsunuz diye sordum. Tiyatro istiyoruz dediler. Ya nasıl olur ne olur derken bu Eti Çocuk Tiyatrosu'nu gördüm ve böyle sıkça bunlara mail atmaya başladım.
Hı hı.
Bir gün bir telefon aldım. Dediler ki Abdülhamit Mutlu, buyurun benim dedim. Kardeşim sen deli misin, divane misin ya sürekli niye mail atıyorsun dediler. Nereden arıyorsun dedim. Eti'den arıyoruz dediler. Ya dedim ki böyle böyle burada çocuk esirgemede veya işte dışarıda binlerce çocuk var. Ben bu çocukların tiyatro izlemesini istiyorum dedim. Dediler ki Abdülhamit kardeşim yani iyi güzel düşünüyorsun ama biz bu tır sadece Türkiye'nin farklı yani belli başlı illerine giriyor. Hani yeni başlayan bir proje çok fazla şey yapamıyoruz. Dedim o zaman yaptığınız işin çok bir kıymeti yok yani. İzmir'deki İstanbul'daki çocuk zaten tiyatro izliyor. Hani yüreğiniz varsa Biga'ya gelin dedim. Ve bir ay geçmedi.
<chuckles>
O Biga'ya ben o Eti'nin çocuk tiyatrosunun tırını soktum elhamdülillah. Biga'nın en büyük konferans salonunda o çocuklara o şeyleri izlettirdim. O tiyatroyu izlettirdim. Hani dediğim gibi zorluk mu? Zorluk vardı ama o zorlukta işte kendinizi tanıma şansınız vardı yani. Biga'nın en çok sevdiğim yanı buydu. Belki ben İstanbul'da okusaydım bir çocuk tiyatrosunu çocuklarla buluşturma şansım yoktu. Dedim ki önemli olan hani zor zamanlarda zaten zor şartlarda bir şey yapabilmek, kendinizi keşfedebilmek.
Tabii ki. Evet.
Bunun gibi birçok anım vardır Biga'da ki inanıyorum İstanbul'da veya çok daha büyük bir üniversitede okusaydım bunların belki onda birini yapma şansım olmayacaktı yani.
Hı hı. Değil mi? Peki Biga İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde akademik ve idari personelle ilişkilerinizi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya hocalarım belki işte Biga'nın en büyük, en zengin yanı belki budur. Ya hocalarım çok kıymetlidir.
Evet.
Yani Suat Hocam, Bünyamin Hocam, Ali Hocam. Yani sayamadığım onlarca isim var. Gerçekten onların bizimle olan birebir ilişkileri veya ya şu var ya, bir öğrencinin, oraya gelen her öğrencinin bir hayali vardır yani.
Hı hı.
Ama hocaların bunlarla ilgili ne kadar fikir sahibidir, bunu iyi iş yapmak lazım, araştırmak lazım. Dediğim gibi hani büyük üniversitelerde belki meslek hayatınızın, eğitim hayatınızın sonuna kadar hocalarınızla birkaç defa görüşme şansınız vardır. Ama ben dediğim gibi Suat Hocam, Bünyamin Hocam, Ali Hocam, yani Allah razı olsun onlardan. Defalarca belki kendi hayallerimi onlara anlatma, onlardan geri dönüşüm alma, yönlendirilme şansım olmuştur.
Değil
Bu hakikaten çok kıymetlidir. Hani hocalarımız çok çok değerli yani. Hani Biga'nın zenginliği odur yani.
Peki fakültemizi tercih edecek olan öğrencilere ve velilerine ne tavsiye ediyorsunuz?
İşte belki en zor soru bu. Ya şunu aslında tavsiyem sadece belki üniversitemizle ilgili değil ya, öğrencilerimizin bir hayali olması lazım. Yani bizi farklı kılan, ben katıldığım derslerde, üniversitelerde hep şunu anlatıyorum.
Hı hı.
Diyorum ki ya Allahu Teala milyarlarca canlı yaratmış. Ya binlerce hayvan türü var değil mi? Ya sebepsiz yaratılan bir hayvan var mı? Veya aynı özellikle aynı görevde olan iki hayvan var mı? Yok. Yani Allahu Teala hayvanı yaratırken dahi bu kadar ince düşünmüşse benim de sizi aynı özellikle yaratma şansı var mı?
Hı hı.
Aynı hedefte yaratma şansı var mı? Yok. Ya biz önce ne için yaratıldığımızı, dediğim gibi hani bizim diğer insanlardan farklı olan yanımızın ne olduğunu bulmamız lazım. Benim farklı olan yanım merhametimdi. Bu merhametimi kullanabileceğim bölüm belki çalışma ekonomisiydi, insanlarla iletişimdi, meslek kaymakamlıktı.
Hı hı. Hı
Ya bunları iyi keşfetmek lazım. Bunları siz keşfettikten sonra Biga'da da okusanız, Siirt'te de okusanız siz zaten sizi doğru yola götürecek şeyleri, yöntemleri bulabilirsiniz yani.
hı.
Onun için özellikle başta dedim ya, belki Biga'da okumak dışarıyla kıyasladığınızda, diğer fakültelerle kıyasladığınızda daha dezavantaj gibi görünebilir.
Evet. Hı hı.
Ama orada Biga'nın insanlarının dediğim gibi huzur evinden tutun çocuk esirgeme yurduna kadar. Şu an açıklar mı açıkçası bilmiyorum ama en son duyduğum açıklardı. Hani hayatınıza katacağı çok şey var.
Evet.
Ya çok samimi yaşayabileceğiniz hikayeler var. Gelen öğrencilerimizin dediğim gibi bir kendi gelişimine ya kendini tanımaya odaklanması lazım. Ki Biga bunun için güzel bir fırsat. Dediğim gibi kendini dinleme şansınız var. Sessiz, sakin bir ortam.
Evet.
Kendinizi geliştirmeniz için güzel fırsatlar var. Ya az ve öz olan her zaman kıymetlidir yani. Yani çoğunluğun içinde kaybolmaktansa azınlığın içinde ön plana çıkabilmek bana göre çok daha kıymetlidir.
Kesinlikle.
Kendilerini tanısınlar yani. Biga'da çevreyi gezebilirler, üniversiteyi gezebilirler ama daha önemlisi kendini tanıması. Yani ne için yaratıldım?
Hı hı.
Benim bu hayata, bu güzel vatana, millete katabileceğim artı değer nedir diye düşünmeleri lazım. Bunu bulduklarında dediğim gibi değerli hocalarımın onlara katacağı çok fazla hayat tecrübesi vardır.
Hı hı.
Ve o hayat tecrübelerini elde ettikten sonra ders çalışabilecekleri, kendini geliştirebilecekleri çok fazla imkan var diye düşünüyorum.
Peki Sayın Vali Yardımcım, aslında biraz bahsettiniz ama en unutamadığınız anı nedir fakültemizde? Son buna da bir değinirsek.
Yani dediğim gibi yani aslında en unutamadığım anılar dediğim gibi huzureviyle ve çocuk esirgeme yurduyla yaşadığım anılar. Çünkü ben kendim için dahi yapmadığım şeylere, yani birine gidip bir şey istemek çok zor bir şeydir insan için.
Hı hı. Evet.
Kendim için belki o durumda olsaydım yapmazdım ama dediğim gibi yani karlı kışlı günlerde oradaki dershanelerle ilgili arkadaşlarımla gezmelerimizi hani unutamıyorum, bu birincisi. Ve dediğim gibi o Eti Çocuk Tiyatrosu'nun oraya girebilmesi benim için çok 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 büyük bir şeydi yani. Hani getirebilmek, oradaki çocuklara o imkanı sunabilmek ve Şimdi dediniz yani BİGA'nın kattığı nedir?
Evet.
Bence yani öğrencilerin buna odaklanması lazım. Hani oradaki insanların hayatına bir iz bırakma şansınız var.
Evet.
Ben inanıyorum ki o çocuk esirgeme yurdundaki çocuklar ilk defa profesyonel bir tiyatro izlemişlerdir.
Hı hı. Evet.
Veya oradaki huzurevindeki insanların yani bizim onlarla yapacağımız iki muhabbete, o sevgiye çok ihtiyaçları var. Ya bunlara odaklanmaları lazım ki oradan ayrılan 4 yıl sonunda ayrılan her öğrencinin hayatında unutamayacağı onlarca hikaye olacaktır diye düşünüyorum yani.
Çok teşekkür ederiz projemize katıldığınız için. Kısıtlı zamanınıza bize vaktinizi ayırdığınız çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Estağfurullah. İnşallah dediğim gibi yani oradaki değerli öğrencilerimiz de her zaman şahsımla iletişim kurabilirler. Sosyal medya hesaplarında olabilir, direkt telefonla olabilir. Yani anlatacağımız özellikle meslekle ilgili, kaymakamlıkla ilgili, mülki idareyle ilgili sormak istedikleri, öğrenmek istedikleri bir şey varsa kapımız, gönlümüz her zaman açık. Siirt'e de yolunuz düşerse bir kardeşiniz olduğunu bilsinler isterim. Ben de çok teşekkür ederim bu fırsatı sunduğunuz için. Dediğim gibi Sayın Rektörümüz, Sayın Dekanımız başta olmak üzere çok kıymetli hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Bizim hayatımıza yön verdikleri için, bize artı değer kattıkları için çok çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum size.
Sağ olun, saygılarımla.